Mi sallasak? El sallayıp hepinizi bekliyoruz.
Bir anda hepinizi bekleriz.
Öyle mi sallıyoruz?
Hayır, hepinizi bekleriz.
Hepinizi bekleriz.
Merhaba, ben Ankara Üniversitesi Sinirbilim Topluluğu Başkanı Melisa. Biz sinir bilime meraklı onlarca gençten oluşan, birlikte çalışmaktan çok keyif aldığımız için harika işler başaran, birlikte gelişip birlikte öğrenen bir topluluğuz. Henüz 5 yıldır faaliyet gösteriyor olmamıza rağmen birbirinden başarılı işler çıkarttık. Multidisipliner sinir bilim kongrelerimiz bugüne kadar 1500'den fazla katılımcı ve 50'den fazla konuşmacıyı ağırladı. Sizleri de aramızda görmek istediğimiz 4. Multidisipliner Sinirbilim Kongremiz için şimdiden çalışmalara başladık. Nörolojik Hastalıklar Farkındalık Sempozyumu ve Tıpta Teknoloji Sempozyumu olmak üzere sene içerisinde iki tane sempozyum düzenliyoruz. Ayrıca sinir bilimi herkes için öğrenilebilir kılmak adına ayda iki kez hocalarımızla beraber amfilerimizde yüz yüze gelip sinir biliminin derinliklerine inerek öğrenip keşfediyoruz. Bunun dışında Instagram hesaplarımızda ve WhatsApp gruplarımızda haftalık öneriler, seri bilim yazıları ve kendi sinir bilimi adamış ustalarımızın hayatlarını anlattığımız devamlı sürekli yazılarımız bulunmakta. Çalışmalarımız saymakla bitmeyecek. Siz en iyisi Instagram hesabımıza bakın.